Mustafa Kemal portreleri de çok önemli ki siz çok eskiden beri Mustafa Kemal'i resmeden bir ressamsınız ve aslında bunun temelinde <coughs> çok güzel bir anınız yatıyor.
Tabii tabii. Tabii tabii.
İzmir suikasti desem hatırlar mısınız bu anınızı?
Tabii.
Bizimle paylaşır mısınız bunu?
Tabii. İzmir suikastı.
Evet.
Hatta babam gitmişti ona çünkü babam havayı kumandanı filandı. Karşılamaya gittiler. Orada dönüşte çok üzgündü bu hadiselerden. Bana benimle böyle konuşurdu arkadaş gibi, dost gibi. Dedi ki Atatürk'ü kastederek bu bizim oğlum, bu bizim son şansımız, kıymetini bilelim demişti.
Evet. Çok anlamlı bir söz.
Evet.
Evet. Ve siz çocuk yaşta bunu babanızdan duydunuz ve o zamandan beri Mustafa Kemal'i resimlerinizle ölümsüzleştiriyorsunuz.
Çocuk yaş tabii tabii tabii. Evet evet evet. Evet evet. Yani yapabildiğim kadar yapmak istiyorum ama yaptığım Mustafa Kemal'ler kartpostaldan filan alıp filan değil. Kafamdaki yani düşündüğüm Mustafa Kemal'i yapmak istiyorum. Tanıtmak. Çünkü Mustafa Kemal sade büyük bir şey değildi. Kumandan, diplomat, yani siyasetçi, devlet adamı. Hepsinin üstünde bir sanatkardı bir kere. Çünkü bir de millet yarattı değil mi?
Evet.
Evet. Onun da üstünde büyük bir hümanistti. Bu çok mühim. Yani onun en büyük tarafı da o. Yani o kadar büyük bir hümanist olmasıydı. Bu kadar şey edebilir miydik, sevebilir miydik bilmiyorum. Çünkü bakın
O yüzden de gerçek bir lider işte tamam.
hem de nasıl. Şimdi tarihe bakın, bir sürü liderler var. Ama birçoğu da <laughs> hümanist falan değil. Değil mi?
Bir de sanata bakışı da son derece önemli değil mi?
Tabii.
Bugünkü lider tanımı içinde bulunan isimlerin yeterince sanata eğildiğini düşünüyor musunuz?
Evet.
Örneğin Mustafa Kemal o dönemde bile sanatla ilgilenen, sanatçıları destekleyen bir lider.
Evet. Bakın. Mesela 33 senesinde gençleri, sanatkarları Avrupa'ya yolluyor. Onun dostu, şimdi ismi gelmiyor. Hatta ölünce intihar etti filan.
Ha, yaveri olarak bilinen kişi, evet.
Yaveri, şimdi neyse.
Evet.
O diyor ki, paşam diyor, harpten yeni çıktık, paramız yok diyor. Niye diyor bunları <clears throat> Avrupa'ya yolluyorsunuz? Bir tek şey söylüyor. Sonra anlarsın diyor. Anlatabiliyor muyum? Muazzam bir adamdı.